Merhaba, herkese iyi akşamlar. Bosch, Siemens, Profilo, Arçelik, Beko gibi su sebillerinin standart su çekme pompası. Şu elimde görmüş olduğunuz pompa. Birkaç tane müşterim YouTube üzerinden bir hanımefendinin paylaştığı video üzerinden cihazların pompalarının tamir edilebildiğini söyledi bana. Böyle bir şeyin olup olmadığını e, merak ediyorlar. Şimdi bu gördüğünüz pompanın şu hemen iç tarafında diyaframlar var. E, bu diyaframlar zaman içerisinde suyun bırakmış olduğu partiküllerden dolayı içeride biyofilm yapıyor. E, bu biyofilm de e, bu içerideki diyaframı e, belli bir zaman sonra, yani kısa bir zaman demeyeyim de yaklaşık bir sene, üç sene o aralarda kullanım durumuna göre değişiyor tabi. Yoğunluğuna göre değişiyor yani. Bunun içindeki diyaframı biyofilm maalesef bozuyor. Şimdi örnek vereceğim, işte bunun sökülüp nasıl açıldığını göstermişler. Şöyle üstünde vidaları var. Beraber sökelim. İşte sözüm ona üst kapağı söktüm. Şurada bir yayı var. Yayını alıyorum. Bahsetmiş olduğum şuradaki diyafram parçamız şu. Tabii üstünde ve altında şuralarda iki tane küçük parça. Şunlar e, aşağı yukarı çalışarak hava çekiş sistemini bunlar sağlıyor. E, şunu temizledikten sonra yerine takın, cihazınız su çeker gibi bir yorum var. E, yani şöyle olur mu? Olur. üç gün beş gün çalışır mı? Çalışabilir. E, ama bu arızayı hallettiğiniz anlamına gelmiyor. üç beş gün sağlıklı çalıştığı gibi görünür ama sonra yine bozulur. Çünkü şu diyafram maalesef ki bozuluyor. Sonra diğer bir etken, her su çekmeme nedeni de diyafram değildir. Şu arkada iki tane vidası var. Şöyle ayırdığınızda bakın şu içeride e, silindir gibi görünüyor ama çok da silindir değil, yani çok yuvarlak değil. Hafif köşeleri olan bir malzeme bu. Sağa sola hareket eder pompa çalıştığı zaman. E, şu hareketi yapmaya başladığında e, aşağı yukarı diyaframın üstündeki baskılarla beraber e, emme görevini sağlamış olur. E, bunun içi de bazen şuradaki dairesel tarafın içi de zaman aşımından, zaman aşımından yıpranıyor.
Bu yıpranma başladığında da örnek vereceğim, şu hareketi yapacaksa eğer şöyle daha küçük hareketler yaparak e, cihazdan çalışma sesi geliyor ama maalesef su çekmiyor. Sonra diğer bir sebep e, şu pompanın kendisi, ana mekanizması. Bazen de bu pompa maalesef bozuluyor. E, çalışma gücünü yani hızını kaybediyor, yavaş çalışmaya başlıyor ya da hiç çalışmıyor. E, ya da çok kuvvetli çalışsa bile şu parça, dediğim gibi içerideki yuvarlak olan şurası arıza yapmış oluyor. Ya da işte illa biyofilm olmasına gerek yok. Plastik olduğu için şu parçada maalesef arıza verebiliyor. Şimdi bunun gibi videolarda e, ben insanlar boşu boşuna uğraşmasın diyerekten paylaşıyorum. E, hanımefendi ne iş yapar bilmem. Eminim faydalı olduğu başka videolar vardır. Ama işin ehline bırakmasını tavsiye ediyorum. İnsanları yanlış yönlendirmesin. E, çünkü bu iş başka bir iş değil. Bu teknik bir iş. Ee, YouTube'da çok fazla buna bağlı video kirliliği var. Ee, yanlış bilgilendirmeler var. Yanlış yönlendirmeler var. O yüzden herkes işini yaparsa, doğru bilgiyi paylaşırsa insanlar daha faydalı bir sonuçla işlerini halletmiş olur. Ee, pompayı internet üzerinden bozulduğu zaman alabilirsiniz. Yani birçok işte sosyal alışveriş sitelerinde satılıyor zaten. Bir de ikinci bir etkene geleceğim. Şöyle bir Bosch'un yeni nesil dokunmatik olan siyah su sebilleri var. Kodunu şu an hatırlamıyorum. Ee, bunlar normalde yirmi dört volt. Şu pompada on iki volt. Eğer şu pompayı temin edemezseniz, yirmi dört voltluk pompayı temin edemezseniz on iki voltluk olan takabilirsiniz. Ee, herhangi bir sorun da yaşamazsınız. Biz genelde kullanıyoruz. Bu zamana kadar da hiçbir sorun yaşamadık. Bunu da ilaven bildirmek istedim. Ee, çünkü müşterilerimiz bu pompanın aynısını arıyor. Aynısını bulamadıkları zaman da mağduriyet yaşanıyor. Ee, ya da farklı kanallardan temin etmek isterlerse çok pahalı olabiliyor. Ee, dediğim gibi normal yine aynı markanın işte Bosch'sa Bosch, Arçelik'se Arçelik, şu az önce dağıttığım pompadan alıp oraya takabilirler. Tabi bağlantı ayakları tam birebir bunun gibi olmayacaktır. Bir akıllı vidayla uygun bir yerden montajını yapar derseniz, e, hiçbir sorun yaşamadan kullanırsınız. E, kablo bağlantılarını da kesersiniz. Diğerine bir makaron yardımıyla ya da işte kablo bandıyla, e, tekrar eklerseniz hiçbir problem yaşamadan sorunsuz bir şekilde kullanmış olursunuz. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler, saygılar. Esen kalın.